Kimse bunu bilmeyecek. Değil mi?
Lale Hanım, abi birkaç kişi olarak birinden rica alıp geldik. Seni biraz terbiye etmeye geldik.
Ben yakında evleneceğim. Ne olur yapmayın bunu.
Evleneceksin ha? Tamam işte, işte. Abilerin sana birkaç numara öğretsin. Kaç num düğün gecende kullanırsın. Kul
Bırakın beni.
Hanımefendi, vakit geldi.
Tamam, biliyorum.
Şimdi sahneye davet ediyoruz yeni gelinimizi, buyursun gelsin. İki yeni çift şimdi yüzüklerini takas ediyor.
Lale. Seni sonsuza kadar seveceğim.
Damat, gelini öpebilirsiniz.
Ben yakında evleneceğim.
Tamam işte, işte. Abilerin sana birkaç numara öğretsin. Kaç num düğün gecende kullanırsın. Kul
Bu videodaki kişi yeni gelin değil mi?
Cem Bey'in yüzü resmen mosmor olmuş. Baksana, rezil gözüküyor.
Böyle rezil bir kadın Cem Bey'e nasıl layık olabilir ki?
Hayır, öyle değil.
Lale Dal, bu işin aslı ne?
Cem, açıklamama izin ver.
Bunun ne açıklaması olabilir ki? Ekrandaki kişi sen değil misin?
Cem. Aldatmadım ben, bana tecavüz ettiler.
Cem abi, abi. Her ne kadar Lale'nin yakın arkadaşı olsam da, onun seni kandırmasına göz yumamam. O zaten sürekli başkalarıyla takılan, hiç utanmayan, ahlaksız biri.
Yeliz Koç, ne diyorsun sen?
Cem abi, abi, onunla evlenme ne olur. Benimle gel.
Lale Dal, düğünümüz burada bitiyor.
Cem Parlak, gidemezsin.
Cem Bey ne hızlı gitti öyle.
Böyle biriyle evlenmek sana kalsın. Ben istemem.
Şimdi herkes rezilliğini biliyor. Ben gelin olsam kafamı duvara vurup ölürdüm.
Güney Kara.
Ekranı kırın hemen. Korkma. Ben yanındayım. Kimse sana zarar veremez.
Lale Dal. Sana aşık olan, sadece Cem Aydın değil. Seni yıllardır gizlice seviyorum. Bugün sonunda sana aşkımı itiraf etme şansım var. Benimle evlen.
Güney Kara. Gerçekten. Umursamıyor musun?
Seni seviyorum. Hayatım boyunca değişmeyecek.
Bu dedikodularda anlatılan, acımasız yöntemleriyle ve zenginliğiyle bilinen Kara Şirketler Grubu'nun C E O'su Güney Kara değil mi?
Böyle bir kadını bile istiyor. Demek ki tam bir aşıkmış.
Kes sesini. Bugünkü olanları. Eğer bir kelime bile dışarı sızdırırsanız, ileride iş dünyasında Güney Kara olarak hiç acımam, haberiniz olsun.
Güney Kara. Seninle evlenmeyi kabul ediyorum. Yıllardır bekledim. Sonunda hamile kaldım. Güney öğrenirse kesin çok mutlu olur.
Güney, son zamanlarda beni hiç özledin mi?
Sence? Haklı cadı.
İyi, neremi özledin?
Nereni mi özledim? Sana nereni özlediğimi göstereyim mi?
Bu kadar mı acele ettin? Ne oldu? O Lale Dal seni doyuramıyor mu?
Bunu bilerek soruyorsun değil mi? Aklında kimi düşündüğümü sen hala bilmiyor musun?
Güney, hastanedeki bağlantım bana söyledi. O Lale Dal denen fahişe hamile kalmış. Bunu biliyor muydun?
Hamile mi?
O çocuğun doğmasına izin vermem.
Tamam. O zaman birini daha gönderip ona zorla zarar veririm. Ta ki düşük yapana kadar.
Güney, ben biliyordum zaten. En çok beni seviyorsun. Üç yıl önce, sen Lale'ye zorbalık yapacak birilerini bulmasaydın. Üstelik videosunu çekmeseydin. Ben kolay kolay Parlak ailesine gelin olamazdım.
Bunu biliyor olman yeter. O yıl Kara grubu mali krizi olmasaydı. Senin benimle birlikte sıkıntı çekmenden korkmasaydım. Cem Parlak'a nasıl gönül rahatlığıyla seni verebilirdim ki?
Kocacığım, seni seviyorum. Senin için bir çocuk doğurmama izin ver. Böylece, Parlak ailesinin serveti artık bizim olur.
Yasin Han, benim.
Büyük hanımefendi, sonunda bana ulaşmayı kabul ettiniz.
O yıl annemle dedem anlaşamıyordu. Benim Han ailesiyle görüşmemi istemediler. Ama artık intikamımı almak istiyor, intikamımı almak istiyor. Dedemin yurt içi ve yurt dışındaki tüm işlerini devralmayı kabul ediyorum. Adamlarını yurt dışından geri çağır. Araştırmam gereken bir şey var.
Tamam.
Demek ki bu üç yıl boyunca kurtarıcı kılığına giren kişi aslında beni cehenneme iten gerçek şeytanmış.
Bugün bizim yıl dönümümüz. Burayı tamamen ben tuttum.
Kocacığım, çok harcama yapmışsın.
Karıcığım. Senin için ne kadar para harcasam da önemli değil. Üçüncü yılımız kutlu olsun.
Kocacığım, bana gerçekten çok iyi davranıyorsun.
Karıcığım, seni seviyorum.
Güney Kara, senin oyuncu olmamana gerçekten çok yazık. Anadolu Ajansı, bu arada. Hım. Bugün hastaneye git, kontrol yaptırdım. Doktor bana dedi ki hamileymişim.
Gerçekten mi?
Ne oldu kocacığım? Neden mutlu görünmüyorsun? Çocuğumuzu hiç beklemiyor musun?
Anadolu Ajansı, olur mu öyle şey? Tabii ki mutluyum. Sadece senin zorlanmandan endişeleniyorum.
Meğerse öyleymiş.
Ne oldu?
Senin şu yüzünü görünce midem bulanıyor. Herhalde hamilelik belirtileri. Bir anda biraz kötü hissettim.
O zaman, ekşi erik suyu biraz iç istersen, belki kendini daha iyi hissedersin.
Bunu içebilir miyim?
Tabii ki içebilirsin. Sadece meyve suyu. Hiçbir sorun yok.
Tamam.
Güney Bey, abiler falan, herkes hazır.
Adam içeride. Bırak içeri girsinler.
Tamam, peki.
Lale, beni acımasız sanma. Tek suçumuz çok geç karşılaşmamız. Kalbim zaten çoktan Yeliz'e ait oldu.
Dediğim gibi yapın. Siz kimsiniz? Defolun, dokunmayın bana. Hayır, hayır. Kocacığım, yardım et.
Güney Bey, her şeyi hallettik.
Para bu gece hesabınıza geçecek. Defolun. Karıcığım, karıcığım, ne oldu?
Kocacığım. Kocacığım.
Buradayım, buradayım.
Az önce içeri daldılar, bana.
Taciz mi ettiler? Onları öldüreceğim.
Çok acıyor. Bebeğimizi kurtarın.
Tamam, tamam, tamam. Karıcığım, hastaneye gidelim. Hastaneye, hemen hastaneye gidelim. Karıcığım. Bir şey yok, karıcığım. Biraz daha dayan. Az kaldı, hemen varıyoruz. Karıcığım.
Beyefendi, içeri giremezsiniz.
Doktor. Çocuğumu aldırın. Güney Kara, çektiğim acıları, sana ve Yeliz Koç'a, bin kat fazlasıyla geri ödeteceğim.
Neredeyse tamam.
Lale Dal'ın ailesi.
Doktor, eşim nasıl?
Güney Bey, Lale Hanım'ın artık hayati tehlikesi yok. Sadece çocuğu kurtaramadık.
Önemli olan onun iyi olması. Çocuk gitti ama tekrar çocuk sahibi olabilir miyiz?
Bebeğim, benim bebeğim.
Hayatım, uyandın mı?
Kocacığım, bizim çocuğumuz nerede?
Hayatım. Önce sakin ol biraz. Beni dinler misin?
Nasıl sakin olayım? O çocuk için ne zorluklar çektim sen biliyorsun.
Biliyorum. Biliyorum. Ama hayatım, bana inan. Biz daha genciz. Yine çocuk sahibi olacağız.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Hepsi benim suçum, hepsi benim suçum. Hepsi benim suçum. O insanlar olmasaydı. Aniden içeri dalıp beni taciz etmeselerdi. Bebeğimize de bir şey olmazdı. Her şey benim yüzümden, her şey benim yüzümden. Hepsi benim suçum.
Lale, Lale. Bana inan. Sana zarar verenleri mutlaka paramparça edeceğim.
Bana zarar verenler. Sen değil misin, Güney? Senin nasıl yavaş yavaş öleceğini izleyeceğim.
Neden hala açmıyor?
Hayatım, sen önce güzelce dinlen. Bir telefon açacağım, hemen döneceğim. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Güney. Duydum ki Lale hastaneye kaldırılmış. Çocuk nasıl?
Senin istediğin gibi oldu. Çocuk artık yok.
Güney. Biliyordum bana yalan söylemeyeceğini. Ben de sanmıştım ki, elin varmaz.
Ne var bunda elimin varmayacağı? Sen gayet iyi biliyorsun ki benim çocuğumu sadece sen doğurabilirsin.
O zaman niye acele etmiyorsun? Beni çabucak senin çocuğuna hamile bırak.
O zaman sen de kendini hazırla, bekle beni. Hemen geliyorum.
Tamamdır.
Güney Bey. Doktor dedi ki, hanımefendi bundan sonra büyük ihtimalle bir daha çocuk sahibi olamayacak. Bu sefer yaptığınız biraz fazla olmadı mı?
Lale her zaman benim karım olacak. Hayatım boyunca ona bakacağım. Ama Yeliz'in hayatını mahvetmesine izin veremem.
Güney, gerçekten gözüm kör olmuş. Sana böyle bir iblise nasıl varmış? Ben de yavaş yavaş.
Hanımefendi, biz burada sadece erkek müşterilere hizmet veriyoruz. Sizin için uygun bir hizmetimiz yok maalesef.
Buradaki en iyi müşteri temsilcinizi hemen buraya çağırın.
Vay canına. Senin böyle bir zevkin olduğunu bilmiyordum. Merak etme, merak etme. Buradaki kadınların hepsi çok yetenekli. Memnun kalacağından emin olabilirsin. Lale Hanım, burası bizim çiçek konağı. En popüler kadın müşteri temsilcisi Asuman. Bakın şu göğüslerine, şu beline, şu kalçalarına. Tam anlamıyla birinci sınıf. Özellikle orası oldukça sıkıdır.
Öyle mi? O zaman iyice kontrol etmem lazım. Senin söylediklerin doğru mu ancak öyle anlarım.
O zaman iyice kontrol etmelisin. Kontrol ben, bir hanım olarak her türlü sapık işi kabul etmem.
Kadınlara hizmet etmek fiyatı iki katına çıkarır. Para sorun değil. Burada para var. Ama alıp alamayacağım senin yeteneğine bağlı.
O zaman iyice kontrol etmelisin. Kontrol. Bu parayı kesinlikle alacağım.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Şey şey şey. Kadınları da kolayca baştan çıkarırım. Erkekleri hiç sorun etmem. Devam etmemi ister misin?
Gerek yok.
Aslında benden ne istiyorsun?
Senden istediğim. Kocamı baştan çıkarma.